Ekipte yapılacakların belirlenmesi kadar önemli bir konu da yapılmayacakların belirlenmesidir. Yöneticinin ana sorumluluklarından biri ekibin kaynaklarını en etkin ve verimli şekilde kullanmaktır. Yönetici ekip içindeki iş dağılımını yapar, kimin neyi ne zaman yapacağını belirler. Yönetici ilgili zamanda yapılacak öncelikleri belirlediği gibi yapılmayacakları da belirleyip ekip arkadaşlarının odaklanacağı alanı netleştirmelidir. Bu odak dışında ekip üzerine gelecek işlere yeri geldiği zaman set dahi çekmelidir. Aksi halde ekip üyeleri o işten diğer işe savrulur, sürekli değişen öncelikler nedeniyle işleri tamamlamakta zorlanır, iş yükü altında boğulur. İyi yönetici yapılacaklar kadar yapılmayacakları da iyi planlayabilen, ekibinin odaklı ve verimli çalışmasını sağlayabilendir.